1887 yılında İzmir'in Ödemiş ilçesinde doğan Şükrü Saraçoğlu, ilk ve ortaokulu Ödemiş'te okuduktan sonra İzmir İdadisi'ne girer. Son derece zeki ve çalışkan bir öğrenci olduğundan İzmir İdadisi'ni birincilikle bitirerek Ankara'daki Mekteb-i Mülkiye'ye geçer. 1909 yılına gelindiğinde Mekteb-i Mülkiye'yi bitirerek İzmir Valiliği Maiyet Memurluğu'na atanan Saraçoğlu, İzmir Sultanisi'nde matematik öğretmenliği yaptıktan sonra 1911 yılında İttihat ve Terakki Ticaret Mektebi Müdürlüğü görevine getirilir. 1914 yılının Ocak ayında bir devlet bursu kazanan Saraçoğlu, Belçika'ya öğrenimine gider fakat kısa bir süre sonra Birinci Dünya Savaşı patlak verince hemen İzmir'e döner. 1915 Mayıs'ında Cenevre Siyasi İlimler Akademisi'nde okumak için İsviçre'ye giderek burada 4 yıl kalır ve bu fakülteyi çok iyi bir derece ile bitirir. Mondros Mütarekesi'nden sonra Cenevre'de Türk Talebe Cemiyeti'ni kurarak bu cemiyet adına Fransızca bir derginin yayınlanmasını üstlenen Saraçoğlu, Türk Talebe Cemiyeti'nin başkanı olarak Avrupa kamuoyunda Mondros şartlarının olumsuzluğuna tepki yaratmak için uğraşlar vererek Osmanlı Devleti'nin haklarını savunur. O günlerde İzmir işgal edilince bir İtalyan gemisine kaçak binip yurda dönerek Ulusal Kurtuluş Hareketi'ne katılır ve Kuşadası, Nazilli, Aydın yörelerinde kurulan Kuvayi Milliye Hareketlerinin örgütlenmesinde çalışır. Osmanlı Meclisi Mebusanı'na İzmir Milletvekili olarak seçildiyse de Saraçoğlu bu göreve katılmaz. Şükrü Saraçoğlu 3 ay kadar bir süre yaptığı Ödemiş Belediye Başkanlığından sonra 1923 yılında Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne İzmir Mebusu olarak girer. Fethi Okyar hükümetinde Maarif Vekilliği yapan Saraçoğlu, 1926 yılında Türk-Yunan Mübadele Komisyonu'nda Türk Delegasyonu'na başkanlık eder. 1927 ile 1930 yılları arasındaki 4. ve 5. İnönü hükümetlerinde maliye vekilliğini üstlenen Saraçoğlu, Lozan Antlaşması'nın getirdiği sınırlamaların bitmesinden sonra yeni gümrük tarifelerini uygulamaya koyarak dış ticarette kota sistemini getirir. Dünyadaki büyük bunalımın etkilerini azaltmak ve ulusal ekonominin altyapısını oluşturmak amacıyla yürütülen bir dizi millileştirmede rol alır. 1930 yılında kurulan Merkez Bankası Saraçoğlu döneminde kurulur. Aynı yıl sağlığı nedeniyle görevinden ayrılmak zorunda kalan Saraçoğlu, Türkiye'nin iktisadi sorunları üzerine araştırma yapmak üzere 1931 yılında ABD'ye gönderilir. Dönüşünde Türk pamuk sanayinin temellerini atan bir rapor hazırlar. 1932 yılında Osmanlı İmparatorluğu'nun borçları ile ilgili sorunları çözümlemek üzere Paris'te yapılan görüşmelerde Türkiye'yi temsil eder ve 1933 yılında anlaşmayı imzalar. Şükrü Saraçoğlu 1933-1938 yılları arasındaki İsmet İnönü ve Celal Bayar hükümetlerinde de adliye vekili olarak görev alır.
Adliye vekilliği döneminde iş esasına dayanan cezaevleri kuruluş yasalarını uygulamaya sokarak bu amaca dayalı İmralı Cezaevini kurar. 1938-1939 2. Bayar hükümetinde ve 1939-1942 Saydam hükümetlerinde Dışişleri Bakanlığı görevlerini yürüten Şükrü Saraçoğlu, Refik Saydam'ın ölümü sonrasında İnönü tarafından 9 Temmuz 1942 tarihinde hükümeti kurmakla görevlendirilir. 1942-1946 yılları arasında başbakanlık yapan Saraçoğlu, bu dönemde bazen Dışişleri Bakanlığı'nı da üzerine alır. Başbakanlığa kadar kurulan bütün hükümetlerde görev alan Saraçoğlu, istifa ederek Başbakanlığı Recep Peker'e devrettikten sonra 1 Kasım 1948 ve 22 Mayıs 1950 yılları arasında Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanlığı yapar. Şükrü Saraçoğlu ayrıca 1934 ile 1950 yılları arasında 16 yıl boyunca Fenerbahçe Spor Kulübü'nün başkanlığını yapar. İttihat Spor sahası olarak bilinen Kuşdili Çayırı'ndaki arazi 1932 yılında onun çabalarıyla Fenerbahçe Kulübü'nün olur. Hem bugün üzerinde kendi adını taşıyan stadyumun yükseldiği araziyi Fenerbahçe'ye kazandırması, hem de 23 Şubat 1934 günü oynanan olaylı Fenerbahçe Galatasaray maçından sonra Fenerbahçe'nin kapatılmasına kadar giden cezaların gündeme geldiği sırada kulübe sahip çıkmış olması nedeniyle 22 Temmuz 1998 günü alınan kararla Fenerbahçe Stadı'nın adı Fenerbahçe Şükrü Saraçoğlu Stadyumu olarak değiştirilir. 1950 seçimlerinde parlamentoya giremeyen Saraçoğlu siyaseti bırakır ve son yıllarında Parkinson hastalığı ile mücadele eder. Fransa'da yapılacak tedavisi için verilecek ödenek konusunda Maliye Bakanı Hasan Polatkan'ın isteksiz kalması üzerine İzmir İttihat ve Terakki Ticaret Mektebi'nden öğrencisi olan Başbakan Adnan Menderes'in araya girmesiyle ödenek çıkartılır. Fransa'daki tedavisinin de bir sonuç vermemesi üzerine Türkiye'ye dönen Şükrü Saraçoğlu, eşi Saadet Hanım'la birlikte İstanbul'a yerleşir. Teşvikiye'deki evinde 27 Aralık 1953 tarihinde 66 yaşında yaşamını yitiren Saraçoğlu Zincirlikuyu Mezarlığı'na defnedilir. 1987 ile 1993 yılları arasında Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası Başkanlığı'nda bulunmuş olan Rüştü Saracoğlu'nun dedesi olan Şükrü Saracoğlu'nun eski Maliye Nazırlarından Ahmet Zühtü Paşa'nın torunu olan Saadet Saraçoğlu ile evliliğinden 3 çocuğu olur.